Ne saçmalıyorsun sen?
Artık kaçamazsın. Buraya kadar.
Ne diyorsun İskender sen?
Zaman bozanlar eşittir pençe. Hadi Asya, göreyim seni.
Avınla oynama. İndir şunu.
Asya. Bu işte tamam.
Pes. Bravo Efsun. Senaryo müthiş.
Pençeyi araştıracağız.
Pençeyi ezip geçmemiz lazım.
Aynen.
Olaylar iyice karışıyor.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bundan sonra ikiniz de bana iyi davranacaksınız.
Çık git buradan yoksa fena olur.
Bu soruya doğru cevap veren yarışmanın galibi olacak.
Topçu Hoca.
Maalesef yanlış.
Cebeci Hoca.
Doğru. Hırs sana hiç yakışmıyor.
Bunun da en iyisini sen bileceksin.
Ne olur yapmayın.
Bir dakika ya. Sonuçta geçmişten geldi.
Tozkoparan İskender, özetsiz yeni bölümüyle pazar günü T R T bir'de.